Gelir eşitsizliği artmaya devam ediyor. Bir avuç zenginin refah içerisinde yaşadığı ülkede milyonlar her gün daha da derinleşen yoksullukla mücadele ediyor. Hal böyleyken Hazine Bakanı Sayın Şimşek, ülkede kredi notumuz yükseldi diye tweet atıyor. Yetmiyor, aklımızla alay edercesine ekonomimiz yurt içi ve yurt dışı belirsizliklerin ve zorlukların yaşandığı dönemi aşarak tekrar olumlu bir döngüye girdi diyor. Sayın Şimşek bu tweet'i, bu tweetiyle kime ne mesaj vermeye çalışıyor ya da kimi daha fazla kandırmanın çabası içinde bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şey şu: dolar kırk lirayı, euro kırk yedi lirayı geçti. Açlık sınırı yirmi altı bin, yoksulluk sınırı seksen altı bin lira. Peki asgari ücret kaç lira? yirmi iki bin yüz dört lira. Emekli maaşı kaç lira? on altı bin sekiz yüz seksen bir lira. Gel de bu parayla geçin. Temmuz ayındaki enflasyon farkları daha cebe girmeden buhar oldu. Vatandaş temel gıda ürünlerine ulaşmada ciddi sorun yaşıyor. Milyonlarca emekli geçinemediği için çalışmaya devam ediyor. Bireysel kredi kartı borçları ve kredi borçları her geçen gün artıyor. İcra dairelerine yeni dosyalar yağmur gibi yağıyor. Gençler ya parasızlıktan ya çalışmak zorunda oldukları için eğitimlerini yarıda bırakıyorlar. Bütün bunlar yaşanırken de Mehmet Şimşek ülkenin kredi notu yükseldi diye açıklama yapıyor. Ya insanda biraz olsun utanma olur. Siz hiç merak etmeyin Sayın Mehmet Şimşek. Uyuduğunuz o derin uykudan sizi geleceklerini çaldığınız gençler uyandıracak.